Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, pizza sosu yapacağım. Evet, başlayalım. Önce zeytinyağımızı döküyoruz. Altını yakalım. Pizza sosunu e, beraberinde de devamında da pizzamızı yapacağız. Ama önce sosu önden hazırlamam gerekiyor. Daha önceden e, sarımsakları yaklaşık beş diş kadar falan ezdim. Tuzla ezdim. Ben genelde ahşapta eziyorum. Mutfakta babaanne yöntemlerini seviyorum. Ahşabı seviyorum. O yüzden e, ezmemin sebebini de söyleyeyim sizlere. E, bu da sizlere küçük bir not olsun. Sarımsağı e, ezip bir beş on dakika kadar beklettiğiniz zaman içerisindeki e, hidrojen sülfitler açığa çıkar ve bu da kan basıncı seviyesini e, destekler. Yani kalp üzerinde sayısız olumlu etkileri vardır. O yüzden genelde sarımsağı ben ezerek kullanıyorum. Tabii altı kısıkta, çünkü sarımsakları yakmadan kavurmamız gerekiyor. Şu şekilde çok hafif açayım. Önce yağımız birazcık ısınsın. Aslında yağ ısıtıp dökmem gerekiyordu ama bu arada ben e, sosta domates olarak yazdan hazırladığım domates kavanozum vardı. E, onu kullanacağım. Şu an e, daha henüz domatesler çıkmadığı için e, kavanoz domates kullanacağım. Domatesiniz varsa rendeleyip ya da robottan geçirip de bu sosu da yapabilirsiniz. Ben yaz domateslerini çok sevdiğim için e, yazın bol bol kavanozluyorum. Makarna sosu, pizza sosu, tavuk sosu, bu tarz şeylerde bol bol kullanıyorum. Birazcık kavurmasını bekliyorum. Nasıl güzel kokusu gelmeye başladı. Ben seviyorum sarımsak kokusunu. Özellikle böyle yağla birleşip kavrulduğu zaman çok güzel bir koku veriyor. Sarımsağı da çok seviyorum. Çok da şifalı bir bitki. Vücuttan e, radyasyonu, toksinleri atar. Bol bol kullanın. Ben e, kullanılabilecek yemeklerde mutlaka kullanmayı tercih ediyorum. Baharatlar da keza öyle.
Baharatların çok şifalı olduğuna inanıyorum. Hastalıkların, e, özellikle hastalıklar konusunda çok iyi geldiğine inanıyorum. Evet, yavaş yavaş kavrulmaya başladı. Çok da güzel kokuyor. Evet, bu kadar yeterli. Kokusu çıktı artık. Evet, domatesimizi koyuyoruz şimdi. Hatta yazdan e, içine ben minik minik biberler de doğramıştım. O da hoşluk katacaktır. Biraz tabii sulu. Sulu olduğu için bunun birazcık altını açmam gerekiyor. Çünkü birazcık koyu bir sos istiyoruz. Yani katı bir sos istiyoruz biraz. O yüzden altını açıp suyunu çektirmem gerekiyor. Biraz kaynamaya başladığı zaman baharatlarını da katacağım. Arzu ettiğiniz baharatı katabilirsiniz. Ben böyle hoş koku veren, tat veren baharatları seviyorum. Onlardan tercih edeceğim. Bu arada domatesin miktarını e, merak ediyorsanız yani yarım kavanoz kadar koydum ama burada herhalde e, dört beş tane e, domates alıyordur diye muhtemelen tahmin ediyorum. Yazdan koyduğum için e, hatırladığım kadarıyla öyle bir şeydi. Şimdi evet, birazcık bir çay kaşığı kadar karabiber katacağım. Acı seviyoruz. Pul biber katacağım birazcık daha. Fesleğen hoş bir koku verir. Fesleğen katacağım. Kekik bence olmazsa olmazlarından, hatta bundan iki çay kaşığı katmak istiyorum.
Tuzu tadına bakarak atacağım. Çünkü domates sosunun içinde, yani e, kavanozun içinde tuz vardı birazcık. Çok da tuzlu olsun istemiyorum. Bu sebeple e, en son kaynadıktan sonra, hatta şimdi bile bakabilirim. Eğer tuzu iyi ise ilave etmeyeceğim. Ama eksikse e, birazcık tuz şöyle kenardan bakabiliriz. Gayet güzel tuzu. Ekstra bir tuza ihtiyaç yok ama domatesle yapacaksanız, siz domates rendeleyip yapacaksanız elbette ki tuzunu da atlamayın lütfen. Oh, nasıl güzel kokmaya başladı. Sarımsak ve baharatlarla birleşince tabii altını biraz açtım ki çektirmem gerekiyor. Çünkü bu kıvam sulu bir kıvam. Epey bir çekmesi gerekiyor. Akşama pizzamızı da yapacağız. Onu da paylaşacağım sizlerle. Tabii sıçramaya başladı. Kendimizi yakmayalım. Evet, bir on beş dakika kadar kaynattım. Yalnız e, şunu da söyleyeyim. Arada bir e, siz görmediniz ama ben e, bir kaşık, bir yemek kaşığı kadar içine salça da koydum. O da benden olsun dedim. Ben çünkü dokunuşlar yapmayı seviyorum. Hani böyle arada e, kendimce e, ilaveler ya da dokunuşlar. Seviyorum bu tür şeyleri. O yüzden onu da belirtmek istedim. Bu yeterince kaynadı. Bir on beş dakika kadar kaynattım. Katılaştı. E, bu katılaşması bizim için gayet yeterli. Şimdi altını kapatacağım ama e, size koyuluğunu da göstermek istiyorum. Şu şekilde. Çok güzel kokuyor. Hatta tadına da bakmak istiyorum. Hmm. Harika. Gerçekten harika olmuş. E, sosumuz hazır. Bu arada e, videomu beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın lütfen. E, afiyet olsun diyorum. Şimdi altını kapatıyorum. Sosumuz artık hazır. Akşama pizzayı bekleyecek. Harika görünüyor. Afiyet olsun. İyi günler.